Kemoterapi ilaçlarımı ödemediler. Beni ölüme terk ettiler. Bundan önceki 8 milyon TL bana ilaç ödediler. Ödedikleri ilacı da bir gecede çöpe attılar. Bakıcı maaşımızı dahi kestiler. Bizi adeta ölüme, açlığa, yoksulluğa, sefalete sürüklediler.
الصلاة والسلام عليك.
Benim için hayatımda en zor konuşma belki de. Ramazan benim hem hemşerim hem de arkadaşımdı. 2018 yılında Adana'da yaptığımız bir panelde kendisiyle tanıştık. O günden bugüne dostluğumuz devam eder. Türkiye'deki yüz binlerce insan gibi KHK zulmünden etkilenmiş ve hastalığını artıran en önemli sebep de bu KHK zulmüydü. KHK öyle bir şey ki Ramazan'la beraber belki de 1200 küsür kişi hastalıklara yakalanarak bilmediği işlerde yaşamını kaybetti. İş kazasında yaşamını kaybetti. Artık en son Ankara'da yaptığımız bir toplantıda yaptığı konuşmada aynen şunu diyordu. Sizin terörist ithamınızı reddediyorum diyor. Ramazan çok zor koşullarda okumuş, devlette bir işi olan, ailesinin geçimiyle uğraşan bir insandı. Diğer KHK'lılar gibi. Evet, bizi çok derinden üzdü. Yani şu an Türkiye'de birçok insan tabii ani olduğu için gelemedi. Herkes başsağlığı mesajlarını iletiyor bize. Bizim için çok ağır bir ölüm. Hepimizin başı sağ olsun. Sadece ailenin değil, hepimizin başı sağ olsun. Bizim için de çok önemli bir değerdi. Buradan şunu söylemek istiyorum. Artık yeter. Biz ölmek istemiyoruz. Ramazan göreve döndüğünde ki projelerinden bahsederdi. KHK sonrasında İnsan Hakları Derneği'ne üye olmuştu. İşte İnsan Hakları Derneği'ne bağış yapacağım, bir oda yaptıracağım falan. Böyle hayalleri vardı. O kadar iyi niyetliydi ki. Söyleyecek söz yok. Umarım bu zulüm bir an önce biter.
Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahi ve billahi ala sünneti Resulullah. Şefaat ya Resulallah.
Sağlık için kredi kullanmayı düşündüm, yurt dışında tedavi olmayı düşündüm. Aynı zamanda biz kanun hükmünde kararnameyle ihraç edildiğimiz için pasaport şehri düşmüşler bize. Sakıncalı vatandaş olduğumuz için yurt dışına tedaviye dahi gidemiyoruz.
Ya Seyyidel evveline vel ahirin.
Bismillahirrahmanirrahim.